Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tekrardan Brawl Stars'a geri dönüyoruz arkadaşlar. Junior Barista adlı bir hesap vardı, hatırlayanlar olur. Zaten ikinci video süper hesap. Onu tekrar getireceğim arkadaşlar, o bende. Bir de bir tane daha Dark Pro adlı bir hesabımız var hatırlarsınız ama onu kaybettim. Şu anda sıfırdan başlıyoruz. Botçukları indiriyoruz arkadaşlar. Şu dördüncü botçuk. Evet, botçuklar botçuklar. Bak size şimdi kalp yapayım ayak izlerle. Yapabilecek miyim ki? Gidiyor ki ama kalp izleri. Şöyle. Heh, olmadı ama boş ver. Siz zaten benim Siz zaten benim kalbimdesiniz. Şöyle. Ulti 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 multi ulti multi ulti multi ulti multi. Ulti multi ulti multi ulti multi ulti multi ulti multi ulti multi. Evet, oyun nasıl baga sokulur? Bakın. Star Park. Boom. Evet arkadaşlar, aşağıdan lütfen like atıp abone olmayı unutmayınız. Bravo World. İsmimiz tabii ki Dark şöyle Pro. Pardon. Yaşımız tabii ki de şöyle kaç olsun yaşımız? Kaç olsun? otuz bir olsun. Evet, başlıyoruz. Gel buraya. Bittin oğlum, sen bittin. Şş. Sen bittin oğlum. Sen de bittin oğlum. Sen de bittin oğlum. Bot üç. Arkadaşlar bakın. Şunu biliyor muydunuz bilmiyorum. Ee, bakın arkadaşlar, normalde Shelly kaç vuruyor arkadaşlar bilirsiniz. Bakın altmış altmış vuruyor Colt. Çünkü oyunun başındayım ya. O yüzden fazla vurmuyor. Aslında Colt iki yüz yetmiş iki yüz yetmiş vuruyor. Ama burada oyunun başındayım diye altmışa düşürmüş arkadaşlar. Bakın. Dynamike bilenler vardır. iki bin iki bin vuruyor. Burada kaç vuruyor? iki yüz altmış iki yüz altmış vuruyor. Yani bayağı bir düşürülmüş. Hani ölmeyelim diye. Yoksa yani normal bot olsa da illa ki bizi öldürürdü. Şimdi bakın ulti multi geliyor. Boom. Sen de gitar kardeşim. Shelly ve Shelly her dediğim gibi arkadaşlar. Oyundaki en güçlü ulti Shelly'nin ultisidir. Aksini iddia eden aksini iddia etmesin çünkü yalan söylemiş olur. Oyundaki en güçlü ulti Shelly'nin ultisidir. Neden diye soracaksanız sormayın. Evet, Dynamike geliyor. Dinamike. Çok dinamikim bu gece. La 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 la. Nasıl şarkı ama? Evet. İyi gidiyor şu anda. Oyuna başlayalım.
Elmas kapmaca. Ya hiç sevmiyorum şu elmas kapmaca. Niye en başta elmas kapmacaya başlatıyorlar ki acaba? Neyse devam ki. Süper Leon. Süper Leon. Dom digi dom digi digi dom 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 digi dom digi digi dom dom. El Primo is here. Boom. Arkadaşlar bu arada mobil oyunlar istiyorsanız daha fazla, telefonumda daha fazla var. Bir de oynadığım oyunları da isterseniz hepsini bir videoda toparlayabilirim. Davı. Yürü. Önce var ya şu dayı, davıyı dayı diye okudum. Dayı sen ne yapıyorsun burada diyecektim. Şöyle şunu indirelim. Konuşmamayı tercih ediyorum. Konuşmayacağım. Konuşmayacağım. Aa, ölüyorum. Devam ki, devam ki. Devam ki. Devam ki. Devam ki. Devam ki. El Primo gel buraya. Bittin oğlum sen. Boom. El Primo is here, yallah oldu. Arkadaşlar Mobile Legends diye bir oyun var. Onu da gösterebilirim size. Telefonda birkaç uygulama var. İsterseniz telefondaki uygulamaların hepsini e, bir video halinde gösterebilirim size. İsterseniz yoruma yazmayı unutmayın tabii ki de. Evet. Barley. Boom. Yok kardeşim ya, benden prosu yok. Şöyle. Bu arada arkadaşlar şimdi I D'mi gösteriyorum. Arkadaş size atabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi I D'mi gösterdim. Gösteriyor, tamam. Durdurup açarsınız siz. Evet, Leon çıkıyor. Ah be, ben de Leon çıkar diye umut etmiştim. Leon çıkıyor. Yine çıkmadı. Leon çıkıyor. Çıktı. Evet çıktı. Herkesin gördüğü gibi. Yalan yok. Leon çıktı. Brawlywood. Hollywood. Nasıl ama çok iyi şey ya. Hiç belli olmuyor hani Hollywood oldu. Devam ki. Bak şimdi Allah Allah kaç kişi çıktı. Şş, oğlum teker teker gelin lan adamsanız. Adamsanız teker teker, pardon buradan kız arkadaşlarıma sesleniyorum. Yani kız da olabilirsiniz. İnsansanız teker teker gelin lan. İnsansanız tabii ni şey. Karşı takımda Nita var mı? Yani Rosa insan pek sayılmaz. Yarı bitki. Yani. Ona demiyorum. El Primo gel lan. İnsansan gel lan V S. İnsansan V S gel. Dom dig dom dig dig dom dom. Ay bu arada arkadaşlar kardeşime video gelmesi için yazabilirsiniz yorumlara. Yarın Minecraft gelir yüksek ihtimalle. Yüksek ihtimalle fikrim değişebilir. Ee, Minecraft gelecek yüksek ihtimalle. Ondan sonraki gün belki kardeşime video atarım. Siz de isterseniz. Boom. Boom.
altı. Yes bebeğim. Ya burada duruyor. Bakın şimdi. Arka arkaya nasıl ulti kasılır. Pot. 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 Yok ettim valla. Görevim olsa var ya bitmişti. Ben arkadaşlar video dışı şunu üç yüze getiririm. Görevleri falan da açarım ben. Daha eğlenceli o zaman. Çünkü bütün görevleri yaparız. Kutuya biriktiririz. Bir anda açarız. Leonlar. Oh, Crow'lar. Pro oluruz. Yendik ya. Abi biz proyuz ya. Pro pro ya. Proyuz ya. Çok proyuz ya. Harbiden çok pro. Devam ki. Arkadaşlar, arkadaşlar Nita çıktı. Nita çıktı. Oh, oh, oh. Tamam tamam tamam. Tamam tamam, şaka şaka. Buna sevinmiyorum. Şimdi Montaj Stars beni alır o şeyler gibi. Her şeye sevinen çocuklar gibi. <gasps> Ne? sekiz bit mi? Ne? Ne? sekiz bit mi? İnanamıyorum. sekiz bit mi? <gasps> Böyle yaparlar ya. Çok komik o video. Neyse biz işimize bakalım şimdi. O zaman <gasps> oyuna mı geçtim? <gasps> Oynama oynama. Çok iyi. Montaj Stars al beni, oyuna geçtim Montaj Stars. <laughs> Bence güzeldi. Burada Montaj Stars'a sesleniyorum. Al beni, oyuna geçtim. Kimse geçemez oyuna. Neyse devam. Poco gelsin. Poco gel buraya Poco. Ya bu arada arkadaşlar troll yapıyorum. Poco'nun Poco diye okunduğunu ben de biliyorum. Troll yapıyorum Poco diyerek. Sonra biri yazar abi, yani abi değil, ben hep abi söylüyorum da. Kardeşim Poco değil o, Poco yazarlar. Sonra ben dandik duruma düşerim. Derler bu nasıl Brawl Stars YouTuber ya? Sonra böyle olurum. Böyle kalırım. Neyse. Şu oyunu da bitirelim. Bugünlük videoyu kapatacağım arkadaşlar. Çünkü tanıtım videosu gibi olacak yine ilk videoki gibi Brawl Stars. Ama e, yani şey şöyle söyleyeyim. Bu, tabii ki diğer video on beş dakika falan sürecek. Bu sadece ilk bölüm olduğu için çok gelişmemişti. Sıkılırsınız hep aynı şeyleri yapmaktan. Ama ben gelişeyim hele bir şu şeyleri açabileyim. E, görevleri. Her gün bir tane karakterin bütün görevlerini tamamıyla tamamlarız. Her gün. Yani her ne zaman video atarsam, her gün değil de ne zaman video atarsam. O zaman arkadaşlar like atıp yorum atmayı tekrar unutmayın lütfen. Onu da söyleyeyim bari. O zaman iyi günler diyelim çünkü maç bitti zaten. Görüşürüz arkadaşlar.